Yeni bir kitap videosundan merhaba. Geçenki videomuzda Büyük Sorular kitabı hayvanlarla başlamıştık. Şimdi Büyük Sorular kitabımla başlıyoruz. Bu kitapta da oynuyorum, giyiniyorum, keşfediyorum tarzı sorular var. Resimli cevapları var. Gelin hep beraber bu kitabı inceleyelim. Oynuyorum bölümünde bu oyuncağın adı nedir diye soruyor. Cevabı ise yaylı at. Bu robot kurmalı mı yoksa pilli mi? Cevabı ise bakıyoruz. Kurmalı. Bu çocuk ne oynuyor? Saklambaç oynuyor. Bu kitap 2 yaş çocuklar için hani soru cevap şeklinde değil de resimlerle anlatım gibi yapabilirsiniz. Daha küçük yaştaki çocuklarla da başlayabilirsiniz. Giyiniyorum bölümünde uyku vakti geldiğinde üzerine ne giyersin? Pijamalarımı giyerim. Bu üniformayı kim giyer? İtfaiyeci giyer. Yağmur yağdığında giyersin. Yağmur yağdığında yağmurluk giyersin. Yiyorum bölümünde ise meyveleri tanıyoruz, sebzeleri tanıyoruz. Sarı renkli uzun meyvenin adı nedir? Muz. Biz bu kitaba bir yaştan öncesinde başladık. Tabii ki bu şekilde soru cevap olarak gitmedik. Sadece işte resimleri tanıttık. Avokado, muz, tavşan gibi bu şekilde oyunlar oynayaraktan bu kitabı kullandık. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz.
Evet.
Konuşmaya başladıktan sonra soru cevap şeklinde öğretebilirsiniz çocuğunuza.
Evet, mesela Eylül'e balık nerede dediklerinde hemen bu sayfayı açıp aşağıdaki pembe balığı gösteriyor ya da çiftçiyi falan buluyor diğer kitapta. Siz de öyle kullanabilirsiniz.
Evet, bu sebzenin adı nedir dediğimizde karnabaharı öğrenmiş oluyoruz. Duyuyorum bölümünde bu üflemeli çalgının adı nedir diyoruz ve aşağıdaki cevabımız flüt. Bu çocuk ne yapıyor? Bu çocuk suya atlıyor. Bu hayvanların hangisi havlar? 3 hayvan içerisinde bakıyoruz. Köpek havlar gibi. Duyuların bölümüne geldiğimizde donmuş bir su küpün ben neyim? Oh, soğukmuş diyoruz. Bu küp buz.
Evet, gerçekte de bir buz eline vererek o an hissetmesini de sağlayabilirsiniz direkt.
Evet. Bir bakalım hangisi daha hafif diye iki tane resim vermişler. Biri kuş tüyü, biri koltuk. Cevabımız kuş tüyü gibi konuşabiliriz. Gözlemliyorum bölümünde hangi çocuk mutlu? İki resme bakıyoruz. İki resim arasındaki mutlu çocuğu buluyoruz ve gösteriyoruz. Hangi hayvan daha iri? Fil. Akvaryumda kim yüzüyor? Su kaplumbağası gibi cevaplarımız var. Sayıyorum bölümünde birbirinin aynı 3 tane yaprak var. Hangisi onlar? Bir yaprak, iki yaprak ve 3 yaprak. Hem sayıları öğrenmiş oluyoruz, hem yaprak gibi nesneleri öğrenmiş oluyoruz, hem de gözlemliyoruz. Kaç tane mavi kelebek uçuyor diyor. 1 ve 2 mavi kelebeğimiz var.
Keşfediyorum bölümünde deniz altına giden gemiye ne denir diye bir sorumuz var. Denizaltı denir. Hangi aletle çivi çakarız? Çekiç. Tavşan nerede yaşar? Tavşan toprağın altında yaşar gibi çeşitli sorularımızla Büyük Sorular kitabımızı bitiriyoruz.
Peki Meryem, sence bu kitap size ne kadar verim sağladı ve Eylül bu kitaptan ne kadar neyi öğrendi?
Biz ilk olarak bu kitaplara hayvanlar serisiyle başladık. Hayvanlar serisinde ilk olarak hayvanları gösterdik teker teker. Onların isimlerini öğrenebildiğini öğrendi. Daha sonrasında işte çiftlikte hayvanlara kim bakar dediğimizde çiftçiyi aradı. Sürekli çiftçi sayfasını getiriyordu. Çiftçiyi buluyordu. Bu şekilde verim sağladık. Daha sonrasında Büyük Sorular kitabımı aldık. İşte burada da yine bize dair şeyleri öğrenmeye başladı. Onları gösterdik. Hani biz soru cevap, ben mesela yağmur yağdığında ne giyersin demiyorum da çocuk sarı bir elbise giymiş, sarı bir yağmurluk giymiş olarak anlatıyorum. Ya da işte burada bak bir tane palyaço var diyorum ve palyaçoyu öğrenmiş oluyor. Büyük yaşlara geldiğimizde soru cevap yapabiliriz. Kim şapkasından tavşan çıkarır? Örneğin buradaki gibi. İşte sihirbaz, sihirbazı öğrenmiş olur. Soru cevap şeklinde büyük yaşlarda ilerleyebilirsiniz.
Anladım. Peki Eylül gerçekten seninle oturup dakikalarca bu kitaba dikkatli bir şekilde bakıyor mu?
Tabii ki de hayır. Hiçbir çocuğun bakacağını da düşünmüyorum. Çünkü çocukların algısı o kadar da dikkatli değil. Hemen dikkatleri dağılabiliyor. Kısa ve net. Zaten çok sıkmadan bakıyoruz kitaplara. Bakmak istediğinde kendisi getiriyor. Bir iki örneğe bakıp bırakıyoruz. Daha sonrasında aradan 2-3 gün geçiyor. Tekrardan bakmak istediğinde getiriyor. Bir iki örneğe bakıp bırakıyoruz. Ben Eylül'ün dikkati çok dağılmasın diye kitapların çoğunu saklıyorum. Daha sonrasında çıkartıyorum. Bu Büyük Sorular kitabımı çok uzun zamandır Eylül görmüyordu. Üzerinde hiç konuşmadık. Yakın bir zamanda tekrardan bu kitaplara başlayacağız ve daha çok dikkatini çekeceğini düşünüyorum.
Yani her gün her gün çocuğun önüne sürekli 10-15 dakika bu kitabı koymamalıyız, doğru mu?
Tabii ki de koymamalıyız çünkü çocuklar çabuk sıkılır.
Peki tecrübelerini bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.